Hapishanede kendini asmış.
Niye böyle bir şey yapsın ki?
Aynen senin gibi düşünüyorum. Emri kim verdiyse büyük ihtimal pişman olup konuşmasın diye ipini de çekti.
Annesinin göz bebeği, babasının kralı, paşası.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizimizin yeni bölümünde Cihan'ın Beren ile birlikte yapmış oldukları ittifak planlarına Hançer de dahil oluyor. Metin ise her şeyi kontrol altında tuttuğunu sandıkça aslında kontrol kaybetmeye daha da yaklaşıyor. Diğer taraftan Cihan herkese karşı soğuk dururken Hançer'e ve oğluna sımsıkı sarılıyor. Öte yandan Engin ise Sıla'nın hareketlerinden şüphelenmeye başlayacaktır. Bu durum Engin'i harekete geçirecektir ve çok geçmeden Sıla'nın hastanede çalıştığı sırada Sefer'in de orada çalışması Engin'in adım adım gerçekleri yaklaşmasını sağlayacaktır. Metin ise Sefer'i ortadan kaldırmak için sinsi planlar yapacaktır. Fakat Beren avukat Metin'i adım adım takip edecektir ve Metin'in Sefer'e zarar vermesini engelleyecek. Analizimizin sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.